Gel. Kalem bir milyon. Şeker ev boyanı. Öğretmeniz biz, bizde olmaz yalan dolan, kandırmayız seni, gel.
Onlar garson, seyyar satıcı, polis, onlar manav, gözlemeci, ayakkabı boyacısı, hasta bakıcı olan ama öğretmenlik yapamayan öğretmenler.
Ben de e, atanam, atamam yapılmadığı için su satıyorum.
Binlerce okul yapıyoruz ama öğretmen ataması yapılmıyor. Neden?
Bir seyyar satıcıyım.
Ataması yapılmayan üç yüz otuz bin öğretmeni temsilen seksen bir ilden gelen öğretmenler on günü aşkın süredir Ankara'da eylemde.
Ama hala somut bir adım atıldığını düşünmüyoruz.
Öğretmenler bu kez farklı bir eylem yaptı.
Diplomalı öğretmeniz biz, sadece diplomalı. Diploma başka bir şey yaramıyor.
Buz gibi su! Ataması yapılmamış öğretmenden buz gibi su!
Bütün mesleklere saygı duyduklarını belirten öğretmenler eylemde işportacı, temizlikçi, simitçi, pazarcı, kimi de baloncu, sucu, güvenlik ve berber oldu.
Öğretmen olacaktım ben. Fakat pazarda çeşitli sebze meyveler satıyorum. Pazarcılık yapıyorum.
K P S S'den yeterli puanı almalarına rağmen bir türlü öğretmen olamadılar.
Afrika'da beş ülkenin nüfusuna eşit olan atama bekleyen öğretmenler sınav öncesi kırk bin atama ile bir nebze de olsun gülmek istiyor.
Eylemlerine devam etmekte kararlı olan ataması yapılmayan öğretmenlerin mesajı, öğretmenin gülmediği yerde kıyamet kopar oldu.
Bizlerin gülmediği, bizlerin bir gün olsun rahat etmediği istikrar yerin dibine bassın. Yerin dibine bassın.